Kim o? Ha? Birini mi bekliyordun?
Sakin ol bir tanem. Hayır, kimseyi beklemiyordum. Bir bakayım.
Aramızda gereksiz bir gerginlik oldu. Tabii bu yaşananlarda senin kadar benim de payım var. Ama ben kendi adıma senden özür dilerim. Seni tanımak yerine gereksiz önyargılarla hareket ettim. Bulut'u da utandırdım. İkinizden de çok özür dilerim.
Bu söyledikleriniz benim için o kadar önemli ki. Yani ne kadar teşekkür etsem az. Ben benim yüzümden Bulut'un sizinle arası bozulacak diye çok korkuyordum.
Cihan bana yaşadıklarını anlattı. İnan bana kanım dondu. Yani hem cinsin olarak ailenin sana yaptıklarına çok üzüldüm. Tek tesellim senin onlara hiç benzemeyişin.
Ne oldu Cihan? Niye bakıyorsun öyle?
Seninle gurur duydum Ruhşan. Yani oğluna olan sevginin egondan daha büyük olduğunu gösterdin.
İnandın değil mi?
E, tabii ki inandım.
Güzel. O zaman onlar da inanmıştır.
Bu ne demek oluyor şimdi Ruhşan?
O kız yaptıklarının bedelini ödeyecek Cihan.
Hala mı Ruhşan? Hı?
Daha yeni başlıyorum Cihan. Ben daha yeni başlıyorum.